Sarı bezden çanta olur mu dediler. Ben yaptım, oldu. 3 günde 1 milyon izlenen çantam. Sarı bezden çanta yaptım. Çok linçlendim. Arkadaşlar merhaba. Instagram'da 3 günde 1 milyon izlenen, izlenme rekorları kırıp linçlendiğim sarı bezden çantam. Şimdi bu projeyi birlikte sizinle yapalım. BİM'den aldığım temizlik beziyle projeme başlıyorum. Kızlar, bu projem için BİM'den aldığım temizlik bezlerimi kullanacağım. Bakalım nasıl bir çanta gelecek. Şimdi hiç kesmeden bana 2 tane bez gerekiyor. Bu bezlerle de şimdi yan körük, taban ve diğer körüğünü yapacağım. Bunun için ölçümü almaya başlıyorum. Boyutlarına bir bakalım. 41 santim boyunda, 38 santim eninde. Şimdi yan körükleri için ben 7 santim düşünüyorum. 7 santimi işaretleyip yan körüklerini 7 santim yapacağım. İşaretlemelerime başladım. Evet, ayarlamalarımı aldım. 7'şer santimden yanını ve tabanını kesiyorum şimdi. İşaretlediğim yerlerden kesimime başladım. Birinci yan parçam, ikinci yan parçamı da kesiyorum. Ve tabanımı da 7 santimden işaretledim. Şimdi tabanımı kesiyorum. Çantamın tüm parçaları şu anda hazır. Arkadaşlar yan kısımlarımı alıyorum. Önce tabanımdan dikmeye başlayacağım. Ben pullu dikeceğim için pullarımı da hazırladım. Dikime geçiyorum. İlk önce ön ve tabanı birleştirmeye başlıyorum. Şimdi ilk yapmam gereken iç kısımdan iğnemi bir çıkartacağım. Şöyle iğnemi bir çıkartayım. Şuradan. Çantamın içinde kalsın bu tarafı yedirerek gideceğim için. Şuradan iğnemden geçiriyorum. Şu taraftan çıkarttıktan sonra ilk düğümümü atayım. Bakın. İlk düğümümü, sıkıştırma düğümümü attıktan sonra şöyle iki kat olarak devam edeceğim. Önüme çekiyorum. Önce bir tane pul alacağım. Pulumun içinden geçireceğim. Bakın. İğne ardı olaraktan dikmeye başlayacağım. Yani önce iğnemi alacağım. Bu ipi üstten attığım zaman iğne ardı tekniği oluyor. Şu şekilde. Bakın pulu da buraya sabitlemiş oldum. Tekrar bir pul alıyorum. Pulumdan geçiriyorum.
Şu şekilde dikmeye başladım bile. Arkadaşlar ben şu şekilde aralarını az vereceğim ki pullarım güzel dursun. Önce pulumu geçiriyorum. Bakın pulumu önce buraya kadar getiriyorum. Daha sonra alttan iki tane ip, bakın az az ara vereceğim ve bunu üstten atıyorum bu şekilde. Biraz şimdi bunu çekerken dikkatli olacağım çünkü pulum burada. Pulumu böyle oturtturarak bakın şu şekilde dış dikiş olaraktan çok şık duracak. Pullu bir çanta olacak. Kızlar tabanımın bir tarafını bitirdim. Şimdi şu şekilde diğer tarafını da işlediğim zaman tabanım bitecek ve yanları kalacak. Arkadaşlar tabanımın diğer tarafına geçtim. Bunu birleştirdiğim zaman ön ve arkayı tabanla birleştirmiş olacağım. Aynı şekilde tekrarlıyorum. Bakın bu sefer bu taraftan iğnemden alıyorum. İpliğimi geçiriyorum. Şu şekilde alt ve alt tabanımı birleştirmiş olacağım. Tabanımı da bitiriyorum. Evet, şu şekilde sıkılaştıracağım. Taban köşesi olduğu için bir kat daha aynı şekilde çıkacağım. Buradan çıkardım ve içine geçirip ipliğimi kopartacağım. Arkadaşlar yanlarını birleştireceğim. Yanlarını birleştirmem için bezimi açtım. Burası taban kısmı. Tabanını önce taban kısmından pullayıp başlayıp bir tarafını öreceğim. Tekrar şöyle. Daha sonra diğer tarafını yapacağım. Taban kısmından şimdi iki yanımı birleştirmeye başlayacağım. Tabii ki her tarafı pullu bir çanta olsun istediğim için bu taraftan da pullarımı aynı şekilde birleştirmeye başlıyorum. Arkadaşlar tabanlığı tabanla birleştirdim. Yan kısma geçtim. Tabii ki pulunu takmayı unutmuyorum. Pulumu elimle buraya kadar getiriyorum ki daha kolay oluyor. Evet, iki yana elimi aldım. Üstünden iğnemin üstünden ipliğimi verdim ve birleştirmeye başladım. Bakın şu şekilde yavaş yavaş bu tarafı bitirip diğer tarafına döneceğim. Kızlar aynı şekilde devam ediyorum. İpliğimi üstünden atıyorum. Pulumu geçirdikten sonra yan tarafın bir köşesini birleştiriyorum şu anda. Şöyle tekrar bu pulumu geçiriyorum.
Evet, bir tarafını bitirdim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde diğer tarafını birleştireceğim. Aynı şekilde pullarımı dizmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, bir tarafını bitiriyorum. Şu şekilde tekrar pulumu geçirdim. Son pulumu da geçireyim. Evet, bir tarafı bitti. Evet, bir tarafını bitirdim arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını başlıyorum. Evet, pulumu dizmekle başlıyorum. Aynı işlemleri bu tarafına da yapacağım. Çantamın yanlarını birleştirmiş olacağım bu şekilde. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, çantamın tamamını bitirdim. Şimdi kulp kısmına geçiyoruz. Kızlar, sarı bez projemin şimdi kulbuna geçiyoruz. Kulbunu yapmam için, bu bana büyük geleceği için ben ortadan önce bunu bir kesiyorum. Evet. Bana bu parçası lazım bir tarafı için. Şimdi bu parçasını eşit bir şekilde katlayacağım. Buradan da katlayacağım. Şu şekilde bir daha katlayacağım. Ve şimdi bunu iğneleyeceğim. Şu şekilde ayarladıktan sonra bu taraflarımı iğneleyeceğim. Bir de bu tarafımdan iğneleyeyim. İlk önce iğneledikten sonra buralarını birleştirmek için dikeceğim. Şu şekilde iğnemi, ipliğimi geçirdim. Bir bundan bir bundan olacak şekilde önce burayı bir dikiyorum. Çünkü bunun ikisini birleştirip tek bir parça kumaş yapmam lazım. Şöyle bakın. Şimdi bundan bunun tamamını dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben pullarımı tek tek bunun üzerine işlemeye başlıyorum. Şöyle birer tane pul alacağım. Şu şekilde sarı bezimi çevireyim. Bir bezden bir puldan olarak iki kere yapıyorum. Daha sonra iğnemi yürütüp yukarı çıkıyorum. Oraya bir pul daha. Şöyle.
Bu şekilde sarı bezimin tamamını pullayacağım. Pullarımı şu şekilde dizmeye devam ediyorum. Bunu bir tane dizdikten sonra göstereyim size ne şekil yapacağımı. Şöyle pullarımı diziyorum. Tekrar içinden yürütüp alttan boş bir yerden çıkıyorum. Tamamını dizdikten sonra şekil vereceğim. Son pulumu da sarı bezime ekliyorum. Askımı şu şekilde bitiriyorum. Şöyle. Askılarımın ikisini de tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde askıma form vereceğim ve çantama dikeceğim. Arkadaşlar kulpları oturtturmam için şimdi ayarlamalarımı yapacağım. 35 santim 17,5 benim çantamın tam orta kısmına denk geliyor. Orayı bir işaretleyeyim. Şimdi şu tarafta alacağım. Şu şekilde tam ortasından bir tık aşağıya getireceğim. Onu da ölçeyim. Kaç santim getireceğimi. 5 santim aşağıya getireceğim. 5 santim de iğneleyip dikmeye başlayacağım. Şöyle 5 santimde iğneleyeyim. İkinci tarafını da tam ortasından 5 santim. Evet. Bunu da iğneleyeyim. Askısını bu şekilde tutturacağım. Evet, şimdi bu tarafını başka ince bir tığ ipliğe iğneye geçirdim. Aynı renkte ve elimle pulların altından dikmeye başladım. Bu şekilde dikeceğim. Monteleyeceğim. Sonra diğer tarafına geçeceğim. Bitirdim. Şimdi diğer tarafına geçiyorum. Orası da aynı şekilde. Onu da ortasından buluyorum. İğneleyeceğim. Ve onu da bu şekilde oturtturacağım. Son arka tarafından ipliğimi kaybediyorum ve çantamın kulbunu da diktim. Evet, çantamız bitti. Sarı bezden çanta olmaz dediler, yapamazsın dediler. Ben yaptım. Çok da şık oldu bence. Arkadaşlar kullanılır mı diyorlar. Bence kullanılır. Neden kullanılmasın? Bakın gayet de sağlam ve şık oldu. Sizce nasıl olmuş?